Böyle çok birliktelik içindeydi. Size de bu yakışır demek geldi içimden. O yüzden ilk haberi buna ayırmak istedim. Şimdi Juventus Barcelona'nın sahasında mağlup edince Barcelona'yı bu tweet hatırlatıldı elbette. Yani evet, muhteşem bir hareket. Banknotların ön yüzünde Maradona'nın tasvirinin olacak olması muhteşem. Haftanın spor magazin olaylarını masaya yatırdığımız Nesine Bak programına hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? Nasıl geçiyor haftanız? Şöyle bir göz önüne alıyorum haberleri. İnişler çıkışlar keyifli. Hafta sonunda hazır mıyız? Yasaklarla birlikte 2 günlük karantina sürecimiz yeniden başlayacak. Neyse ki birbirinden güzel karşılaşmalar var. O karşılaşmaları Çift Santrfor programında konuşuyoruz Senih'le birlikte. Bu program magazin programı. Peki bu hafta neler olmuş acaba? Gelsin bakalım ilk haberimiz. Yaşlandığınızı nasıl hissedersiniz? Doğum günlerinizde üflediğiniz mumlardan değildir sadece diye düşünüyorum. Yani fizyolojik olarak ben ellerimden biraz hissediyorum. Eller benim için çok önemli. Böyle ellerimden hafif hafif hissedebiliyorum. Neyse ki yaşım daha var. Yaşımı bilen biliyor. Neyse ki yaşım daha var. Neyse ki daha gencim. Bu konulara çok girmiyorum. Şuradan hissediyorum. Mesela aynı dönemde yaşadığım, izlemekten keyif aldığım, gerçekten böyle birlikte yaşlandığım sporcuların spor kariyerlerine veda ettiği o anlar. Gerçekten böyle ne derler, iliklerime kadar hissediyorum derler ya. Tam da o tabir. Tabii bu bir veda haberi değil. Fakat yavaş yavaş sizleri de alıştırmak istiyorum kendim gibi. Geçtiğimiz hafta mücadele vardı. Güzel bir mücadele vardı. Barcelona, Juventus Barcelona'yı deplasmanda mağlup etti. 3-0'la mağlup etti. Ronaldo'nun yıldızlaştığı bir maçtı. 2 gol attı. Ama bu maçtan ziyade ben ikiliye değinmek istiyorum. Bir tarafta Messi, bir tarafta Ronaldo. Normalde bu kadar çok sık ikili mücadelelere girmezlerdi. Ama bu maçta onları sık sık bir arada gördük. Belki 3-4 yıl öncesi olsaydı eğer şöyle olurdu. İki rakip, Ronaldo mu Messi mi? Hangisi müthiş bir performans ortaya koyacak derdik. Ama ben kendi adıma konuşayım. Bu maçta biraz öyle olmadı. Bu maçta nasıl oldu biliyor musunuz? Biraz anaç duygularımla yorumu yapacağım ama şimdi ikisine de yavaş yavaş veda etme zamanlarımız yaklaşıyor ya, yakın ya. Ben biraz daha böyle duygusal bir modda izledim diyebilirim. Onların da hem beden dili hem daha sonrasında verdiği kareler, pozlar, yani böyle çok birliktelik içindeydi. Size de bu yakışır demek geldi içimden. O yüzden ilk haberi buna ayırmak istedim.
GOAT da GOAT, GOAT da GOAT. Kim bu GOAT? GOAT İngilizce keçi anlamına geliyor. Açılımına baktığımızda ise Greatest of All Time, yani tüm zamanların en iyisi anlamını taşıyor. Şimdi biz birisini tanımlarken, yani tüm zamanların en iyisi derken genelde o kişiyi tanımlayacak emoji olarak keçiyi kullanıyoruz. Yani kısaltması GOAT anlamında. Şimdi bunu bilen biliyor, bilmeyene de bu açıklamayı yapmış olayım. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Barcelona Juventus'un sahasında Juventus'u mağlup ettikten sonra şöyle bir tweet atmıştı. Tüm zamanların en iyisini sahanızda izlediğiniz için memnunuz ifadesini kullanmıştı ve o keçi emojisini de eksik etmemişti. Şimdi Juventus Barcelona'nın sahasında mağlup edince Barcelona'yı bu tweet hatırlatıldı elbette. Peki nasıl hatırlatıldı? Sözümüzü tuttuk, onu getirdik ifadesi kullanıldı değerli izleyenler. Bir şey fark ettim. Gerçekten her hafta ona mutlaka yer vermeye başladım. Yani bu onun elbette başarısından ileri geliyor. Elbette gündemde oluşundan ileri geliyor. Fakat ona karşı sempatimi de saklamıyorum. Mourinho hocamdan bahsediyorum. Artık Mourinho hocam oldu. Yok, bu kadar taraftarlığa girmiyorum elbette ama ona sempati duyduğumu artık herkes biliyordur. Neden diye soracak olursanız Mourinho'yu diğer teknik direktörlerden bir adım daha samimi görüyorum. Evet, bazen special one'ım diyor, yani özel biriyim diyor. Bazen o hafif kibirli gibi görünen tavrını bizden eksik etmiyor. Fakat ben onu fazlasıyla gerçekçi buluyorum. Mesela birçok teknik direktörle ilgili şöyle düşünüyorum. Normalde basında olan tavrı farklı. Kameralar kapandıktan sonraki o tavrı farklı olabiliyor. Birçoğuna bunda şahit oldum. Ama bence Mourinho bunlardan çok uzakta. Hem deneyimlemiş bir insan olarak bunu dile getirmeliyim. Hem de bence gerçekten samimiyeti ortada. Neyse, şimdi nereden nereye geldik? Biraz başarısından konuşalım, öyle değil mi? Derbiyi kazandı. Averajla liderlik koltuğuna oturdu. Gündemden de eksik olmuyor. Bu kez onu farklı bir görüntüden izleyeceğiz. Hayır, cips yerken değil bu kez. Özel kameradan derken onun özel halleri.
Sıradaki haberimize devam edelim. Konumuz Maradona. Bazı eylemleri nedense o isimler öldükten sonra gerçekleştirebiliyoruz. Mesela Arjantin hükümetinin Maradona'nın tasvirini, daha doğrusu 1986 Dünya Kupası'nda İngiltere'ye attığı o ikinci golün tasvirini paralara basacak olması. Yani evet, muhteşem bir hareket. Banknotların ön yüzünde Maradona'nın tasvirinin olacak olması muhteşem ama keşke o yaşarken olsaydı. Bu arada Arjantin hükümetinin bu kararı almasının sebebi sadece Maradona'yı anmak değil elbette. O büyük bir motivasyondur diye düşünüyorum ama aynı zamanda ülkeye gelen turistlerin de hediyelik eşya olarak görmesi, hatıra olarak bu parayı satın alıp ülke ekonomisine, Arjantin ekonomisine katkı sağlaması yönündeymiş. Yorumu size bırakıyorum. Deniz Hanım, Deniz Hanım, bunlar soft haberler, bize biraz daha magazin haberleri verin diyenler için sıradaki haber geliyor. Jesse Rodriguez, Paris Saint-Germain oyuncusuyla sözleşmeyi feshetti. Sebebi ise Jesse Rodriguez'in sevgilisi için Kanarya Adaları'nda parti düzenlemesiydi. Akabinde sözleşmesi feshedildi. Paris Saint-Germain kulübüyle Jesse Rodriguez arasında böyle ipler gerildi ve sözleşmeler feshedildi. Daha bombasını söyleyeyim mi? Gittiği partide sevgilisinin en yakın arkadaşıyla birlikte sevgilisini aldattığı iddiaları asıl bomba gibi düştü medyaya. Bu da bomba üstüne bomba oldu. Sanırım şu sıralar Jesse Rodriguez bunalımda olabilir. Bilemiyoruz, özel hayata dikkat etmek gerekiyor biraz. Bebekler hangi anda babaya verilmemeli? Yani bu video diyeceğim ama kıyamıyorum. Sonu da pek tatlı, pek güzel ama biraz gözümü korkutmadı değil. Gol esnasında bebekler babaya verilmeli mi sizce? Hadi gelsin videomuz ekranlarınıza.
You have 30 seconds left. Let's go. Fuck. Go. É golo! É golo! Uau, Schmidt, caralho! É golo! É golo! É golo! Gol! Gol!
É do Wall Smith, caralho, pá! Yes, baby! Yes!
Bu haftanın da haberleri böyleydi. Bana ayrılan sürenin burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden karantinada da olsak güzel mi güzel, keyifli mi keyifli bir hafta sonu diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.